Hepimiz hata yaparız, kimse mükemmel değil. Bu yüzden etkili özür dilemeyi öğrenmek faydalı bir beceridir. Özür dilemek güveni yeniden inşa edebilir, hatta gergin ilişkileri onarabilir. bir. Pişmanlık. Özrünüze, davranışınızdan duyduğunuz pişmanlığı açıkça belirterek başlayın. Neden olduğunuz acıyı ve rahatsızlığı kabul edin, empati kurun. iki. Sorumluluk. Bu, hatanızı kabul etmek ve sorumluluğu üstlenmek demektir. Yaptıklarınız ve sonuçları için tüm sorumluluğu kabul edin. Özrünüzün etkili olması için suçu başkasına yüklemeyin. Bu da bizi şuna getiriyor. üç. Mazeret üretmeyin. Özür dilerken bahane üretmek doğaldır ama samimiyetsiz görünebilir. Ancak mazeret üretmeden sorumluluğu alırsanız muhtemelen saygı ve affedilme kazanırsınız. dört. Telafi. Sebep olduğunuz hasarı telafi etmek için bir yol önerin. Bu, tekrarlamamaya söz vermek veya fiziksel hasarı ödemek gibi çeşitli şekillerde yapılabilir. Beşincisi, af dileyin. Af dilemeyi önemli bir nokta haline getirin. Bu açık görünebilir ama özür dilediğiniz kişinin affınızı istediğinizi bildiğinden emin olun, sadece suçluluktan kurtulmak için değil. Özür dilerken niyet ve tutumunuzu göz önünde bulundurun. Samimiyetsiz görünmek, affedilme şansınızı azaltacaktır. Özür dilemeden önce yanlışınızı düşünüp gerçekten pişman olmanız önemlidir. Kendinizi özür dilediğiniz kişinin yerine koymayı deneyin. Onların yerinde olsaydınız üzülür müydünüz? Bir özür konusunda ne duymak isterdiniz? Ayrıca niyet ve tutumun göz teması, mimikler ve beden diliyle de iletilebildiğini unutmayın. Son kez özür dilediğiniz veya sizden özür dilendiği anı düşünün. Sizce etkili oldu mu? Cevaplarınızı aşağıya yorum olarak yazın.